Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Saat sekize çeyrek var. Ali Bey'in kahvaltısını hazırlamakla güne başladım. Hemen çayımızı demledim. Şurada da biber kızartıyorum. Buraya da zeytinimi çıkardım, peynirimi çıkardım. Şimdi diğer malzemelerimi de çıkarırım. Alişimin karnını bir doyurayım. Hayırlısıyla işine göndereyim bakalım. Sonrasında tabii ki bitmeyen ev işleri Yeliz'i bekler. <laughs> Rabbim sağlık versin de yapalım inşallah. Kahvaltı hazırlığına giriştim ama arkadaşlar bakın akşamdan <laughs> çamaşırlarım böylece duruyor. Çünkü katladım, yerleştiremedim. Neden? Herkes uyuduğu için yerleştiremedim. Odaya girip çıkıp sürekli rahatsız etmek istemedim. Uykularını da bölmek istemedim. O yüzden kıyafetlerimi şimdi yerleştireceğim. Hazır katlı nasıl olsa hemencecik götürürüm. Dolabın içine yerleştiririm. Yani mecbur böyle yaptım. Ee, akşamdan yapmasaydım bugün çok zamanımı alacaktı. O yüzden böyle yaptım işte. Kedilerimiz de uyandı. Lokum, kızım, kızım. Biz kalkınca hemen onlar da kalkıyor tabii. Üzüm gel. Gel üzüm. Gel oğlum. Üzüm de orada. Heh. Beraber şimdi oynarlar. Bir tane lastik saç tokasını bulmuşlar. Onunla oynuyorlar şimdi. <laughs> Ben hemen kahvaltı hazırlığıma devam edeyim. Bir taraftan da şu çamaşırlarımı yerleştireyim. Şu storumu da açayım. Evimiz bir aydınlansın bakalım. Camı da açalım. Sabah bereketi girsin, sabah havası girsin içeriye. Dünkü unuttuğum yumurtaları arkadaşlar, haşlanmış yumurtaları böyle yumurta salatası yaptım. Hemen içine maydanoz ve yeşil soğan doğradım. Limonunu, yağını, tuzunu ekledim. Bu şimdi hazır. Birazcık daha karıştıracağım. Zeytinim, peynirim, biber kızartmam ve yanına da ekmek kızarttım arkadaşlar. Azıcık şöyle kuruttum. Ali Beyciğim çok sever. Şimdi hemen çayımı doldurup masaya taşıyacağım bunları. Sonra da Alişimi uğurlarım. Kahvaltım hazır. Ali Bey de telefondan maç özeti izliyordu az önce. Şimdi o da kahvaltısına başlayabilir. Dediğim gibi işte yumurta salatam, biber kızartmam, zeytin, peynir, çay. Azıcık da reçel getiririm şimdi. Onu da getireyim. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar saat e, onu geçti artık, on buçuk civarı falan. Ben pijamalardan ancak kurtuldum. Giyindim artık, üstümü değiştim. E, iş yapmaktan inanın böyle pijamayı değiştirmeye bile zaman bulamadım gibi oldu. Şimdi çocuklarımın kahvaltısını hazırlayacağım. Allah izin verirse mutfağa giriyorum tekrardan. Çamaşırlarımı falan yerleştirdim arkadaşlar. Bakın salonum artık temizlenmeye hazır. E, artık buraları da temizlemem lazım. Şu çiçeğimi ortaya çekeyim.
Çiçeklerimi. Bunu da almıştık ta ne zaman Ordu'dan, Rus pazarından almıştık bunu. Öylece oraya oraya götürüyorum, buraya getiriyorum. Bir yer bulamadık, böyle sabit bir yer bulamadık. Ben şimdi mutfağa gireyim, çocuklarımın kahvaltısını hazırlayayım, onları da bir güzel doyurayım. Caner'cim canlı derste, Cansu'cum da ders çalışıyor. Çocuklarımı da doyurayım. Ondan sonra evin işlerine hızlıca girişeceğim. Mutfakta işim var, yani bulaşık makinesi boşaltılacak, tezgahtakiler yerleştirilecek, e, kahvaltı bulaşığı ekstradan çıkacak, edecek falan filan. Hemen hızlıca mutfağıma gireyim, yapayım bakalım. Mutfağa girer girmez patatesi ocağa koydum arkadaşlar. Şöyle çocuklarıma da heh, buhar geldi. Çocuklarıma da ekmek kızartıyorum. Çayın altını da açtım. Sonrasında zeytinlerini, peynirlerini ve biber kızartmalarını koydum. Yumurta salatamdan şu kadarcık var ama onu eklemeyeceğim. Çünkü e, Cansucuğum böyle koku almasında en çok soğandan etkileniyordu. O yüzden çocuğu rahatsız etsin istemiyorum. Bir de şöyle e, reçelim var. Bu kızarttığım ekmeklerin üzerine reçel süreceğim. Böyle çıtır çıtır yesin çocuklarım. Afiyet şifa olsun inşallah. Hemen hazırlayayım. Hiç mutfağın bulaşık makinesini falan açmadım. E, şunları bir halledeyim dedim. Çocuklara doyurayım. Ondan sonra e, makinamı hemencecik boşaltıp tezgahtakileri de yerleştirmeye başlayacağım. Kızarmış ekmeklerimi aldım. Şöyle üzerine hemen bir tane çilek, birazcık da suyundan şöyle lokmalık lokmalık gibi oluyor. Güzel de oluyor. Çıtır çıtır ekmeğin üstüne şöyle sürüyorum işte arkadaşlar. Ay ben bugün biraz daha enerjiyim sanki. Neden acaba? <laughs> Sabah erken kalktığım için mi? Aslında çok uykusuzum. E, alışamadım bir türlü erken yatmaya ama işi gücü de yetiştiremediğim için mecburen erken kalkmak zorundayım. E, valla dayanamadığım yerde gidiyorum, yatıyorum yani. Sabahleyin yatıyorum. E, ya da kalkmıyorum ama bundan sonra öyle bir şansım da olmayacak gibi. Neden olduğunu birazdan anlatırım size. Azıcık şu çocuklarımın e, ekmeklerini falan bir hazırlayayım, kahvaltısını. Caner'cim yumurta salatasından isterim anne dedi. Ona da şuna alayım küçükçe. Çocuğum yesin. Dün haşladığım, <laughs> masaya getirmeyi unuttuğum yumurtalar bunlar arkadaşlar. Evet, bu arada ben makinamı da çalıştırdım. Siyahlıları doldurdum. Makinamı da çalıştırdım. Ee, çamaşır asma işi de var yani anlayacağınız. Kadının işi biter mi? Bitmez. Rabbim sağlık versin de işlerimiz bitmesin. Yaparız, hallederiz. Heh, ben şimdi çocuklarımın tabaklarını götüreyim ya da gelsinler alsınlar bakayım durumlarına. Sonrasında kalan işlerime devam edeyim.
Tezgahı derledim, topladım arkadaşlar. Bulaşık makinemi doldurdum, boşalttım, yerleştirdim. Kirlileri tekrardan <laughs> yerleştirdim. Şimdi ne yapacağım? E, ocağımdan itibaren başlayacağım. Tezgahımı sileceğim. Suyum ısınıyor şimdi, bulaşık suyum ısınıyor. Tavalarım var yıkanacak. Amerikan servislerimi de şöyle bir köpürteceğim. Ondan sonra artık bakalım ne iş yapacağım. Bugün temizlik işi de var aslında. Süpürmem falan da lazım da. Ha, çamaşırım bitti. Çamaşırımı asmam lazım. Aslında şimdi asayım ben onu. Hiç bekletmeyeyim. Sonrasında unutuyorum, makinenin içinde kalıyor. Bu sefer perişan oluyor. Önce çamaşırı asayım dedim ama arkadaşlar bulaşığı yıkayıp gitmeye karar verdim. Çünkü tavalarımın suyu akardı ben çamaşırlarımı asana kadar. E, o yüzden hemen dedim çamaşırımı astıktan sonra gelince de tavalarımı kurular kaldırırım dedim. Amerikan servislerimi de yıkadım şöyle köpük köpük. Foş foş yıkadım bunları da bir güzel. Hemen şimdi bunları bir güzel durulayım. Şuraya kenara alayım. E, suyu süzülsün. Ben de o sırada gideyim çamaşırımı asayım geleyim. Çamaşırımı astım geldim arkadaşlar. Balkonumu da yıkadım bir güzel. Foşur foşur böyle yıkadım. Ondan sonra çoraplar ıslandı tabii. Geldim azıcık şöyle çoraplarımı çıkardım. Şurada oturuyordum falan. Bir esneme gelmeye başladı bana. Dedim hani Yeliz kalk, oturdukça uyku çökecek. O yüzden kalk dedim. Şimdi evimi süpüreceğim. Şöyle her yeri bir güzel süpüreyim. Ondan sonra yemek işi var tabii. Ee, bir de ben size neyi anlatacaktım? Ha, bir şeyler anlatacaktım. Az şu süpürge işini bir halledeyim de ondan sonra anlatacağım. Yemek yaparken anlatırım belki. Bugün de lahana yapacağım. E, kapuska yapacağım. Çünkü evde çok lahana var. Onu da anlatırım size ama öncesinde şu evimi bir süpüreyim. Vallahi evi süpürmeden önce dedim ki şu e, kaktüslerimi şunlara bir dikivereyim. Bunlarla baş edemiyorum ben. Çiçeklerime çok zarar veriyorlar. Bakın üzüm ne yapıyor burada? Toprak çıkarmış saksının dibinden. Onunla oynuyor. Her yer toprak. İyi ki de evi süpürmeden önce <laughs> yaptı bunu. Üzüm, üzüm, üzüm kuş. Yapma çocuğum. Ha, sanki anlıyor, sanki anlıyor. Sanki anlıyor. Sanki anlıyor. Değil mi lokum? Böyle çiçekleri kokluyorlar, ediyorlar, döküyorlar, saçıyorlar, ısırıyorlar. İnanın şunu sökmüşler. Bakın kök dışarıda. Şunu, şunu öyle. Bakın. Kök tutuyor. Yaprak, çiçeğime mi bulaştın sen? Neyse ben şunlara bir düzenleme getireyim arkadaşlar. Dikebildiğimi dikeceğim, dikemediğim kalacak artık. Yapacak bir şey yok. Çiçeklerime de bakamıyorum var ya, gerçekten çiçeklerime bakamıyorum kediler yüzünden. Çok ihmal ediyorum. Burayı açmamaya çalışıyoruz. Baksanıza hemen batırdı şimdi, toprağa batırdı. Ne yapacaksın işte, bir iyi tarafı varsa bir de kötü tarafı var bu hayvan sevgisinin.
Dikmeye başladım arkadaşlar. Bakın iki tanesini diktim şöyle. Nasıl güzel oldular ya. Nasıl mutlu oluyorum bunları böyle görünce ben. Yani anlatamam size yaşadığım mutluluğu. Bilmiyorum, belki siz de çok seviyorsunuzdur çiçekleri ama. Yani kedilerden dolayı işte bakamıyorum arkadaşlar. İnanın hani böyle çiçeklerim mağdur oluyor. Bakın şu elli kere söktüler bu kaktüsü. elli kere söktüler. Artık ölmeye başladı yani. elli kere söktüler, elli kere diktim. Söküyorlar, oynuyorlar böyle fareyle oynar gibi atıyorlar, tutuyorlar bir şeyler bir şeyler. Şimdi şunu dikeceğim. Ama neye dikeceğimi bilemedim işte. Şimdi karar vereceğim ona. Şuna dikeceğim galiba onu da. İnanın sökmüşler. O kadar kurumuş ki çiçek. Yani inşallah canlanır. Hani kökü falan fazla, birazcık fazla sulayacağım. Öylelikle büyüteceğim inşallah, tekrardan canlandıracağım. Üzülüyorum yani, gerçekten çok üzülüyorum çiçeklerime ama hayvanlara da kıyamıyorum işte. Ne yapayım? Şimdi de bunu dikeceğim arkadaşlar. Şu porselen saksıya alacağım bunu. Aslında çiçek e, toprak değiştirmek, saksı değiştirmek için zamanı değil ama şuna da alayım. Çünkü bundan e, altı çok havada olduğu için şöyle e, çok çabuk kuruyor toprağı. Çok böyle nemli kalmıyor. Anacığımın çiçeği annemden getirmiştim, köyümden getirmiştim. Çok kıymetli benim için. Çok da güzel açtı bakın. Kış demedi, açtı. Şimdi hemen onu da değiştireyim. Şunları da diktim. Diğerini de diktim işte yanlarında. Hep uçlarını kediler yedi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da halledeyim de sonra süpürgeye geçeceğim artık. <laughs> Bunu da böyle kenarından kenarından oydum. Ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Durun bakalım ne yapacağız. Bunları diktim, tamamladım arkadaşlar. Dört tanesini diktim. Hatta beş tanesini. Evet. Başka da dikmedim. Diktim. Ha, şu da var. Şu da var, şu da var. Ev battı. Ev battı. Ortalık battı. Bir tane de bu var arkadaşlar. Bunu da diktim. <laughs> Onlar orada kaldı ama. <laughs> Onlar orada kaldı. Vallahi saksı tedarik etmem lazım. Yani yapacak bir şeyim yok şu an. Neyse, halledeceğim ben onları. Şimdi süpürgeyi artık elime alabiliyorum. Bunu da diktim böyle. Hint küpesi diyorlarmış. Instagram'dan Esma'cığım öyle söyledi. Hint küpesiymiş ismi. Öyle biliniyormuş e, Manavgat taraflarında. Şimdi ben süpürgemi alayım artık elime. Çiçeklerimi çok seviyorum ama kedilerden korumak mümkün değil. Yani kedilerle bir arada birazcık zorluyor beni. Evim tekrardan battı zaten. Üstüne ekstradan battı. Şimdi süpürgemi alayım, bir güzel süpüreyim şuraları. Ondan sonra da yemek işine girişeceğim. Arkadaşlar gelin sizle manava kadar gidelim. <laughs> Manav burası. <laughs> Bakın Ali Beyciğim dün e, lahana getirdi eve, bu kadar. Ay ağzı da bağlıymış. Ağzını açabilirsem e, anlatacağım size de. Hah, pişirirken anlatacağım. Kaç tane? Dört tane lahana var burada.
Tam da sarmalık, yumuşak. Ama kapuska yapacağım. <laughs> Şöyle alayım. <laughs> Evet. Hemen gideyim de şunu bir pişireyim. Geriye kaldı üç tane. Lahanamı hemen yıkadım arkadaşlar. Göbeğini çıkardım. Şimdi bir güzel doğrayacağım kapuskalık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ortadan bölelim. Bu sefer büyük leğenimi getirdim yanıma. Çünkü geçen seferki almamıştı. Şöyle. Ha, anlatacağım dedim ya ben size, bir şeyler anlatacağım dedim. Onu da anlatayım, hem işimi yapayım hem anlatayım. <laughs> Sabahları erkenden kalkmam gerekiyor artık. Ali Beyciğimi göndermem gerekiyor. Zaten en doğrusu da bu da işte arkadaşlar. Ben de böyle ev işiydi, video düzenlemeydi. Yoruluyorum yani. İnanın bakın saat saat dört şu an. dört, saat dört olmuş, ben daha evimi süpüremedim. Çamaşır astım, e, banyonun paspaslarını yıkadım. Ondan sonra e, mutfağı toparladım. Başka ne vardı kız? <laughs> Başka ne vardı? Çiçekleri diktim. Ondan sonra sabahtan çamaşırları yerleştirdim. Yani bir sürü şey yaptım. Hani Instagram'da zaten Instagram'a hikayeler çekiyorum. Ondan sonra bir şekilde vakit geçiyor işte, böyle hızlıca geçiyor. Şimdi de <laughs> Cansucuğum diyor ki anne canım çok hamburger çekiyor, çok hamburger çekiyor. Bir söylese mi falan dedik. Sonradan da işte şey dedi. Anne dedi hani pis oluyor dedi. İçine sinmiyor öylesi de. Caner'in de sokağa çıkma yasağı bitti saat dört itibariyle. Yani sokağa çıkamıyor. Yasağı geldi. Ee, bir de Caner ders çalışıyor zaten. Akşam yedide taraması var. sekizinci sınıf Caner, biliyorsunuz arkadaşlar. Sınava hazırlanıyoruz artık, evden nasıl ne kadar hazırlanılırsa, ne yapabilirsek onu yapacağız. Rabbim hakkımızda hayırlısını nasip etsin bütün öğrencilerle beraber inşallah. Kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Ha, bir de şeyi söyleyecektim. Bu lahanalar arkadaşlar. Biz hani geçen de şeye gittik ya, yardım yapmaya gittik. Yardım kolisi yaptık hani. Yardım kolisi götürdüklerimizden bir tanesi şey dedi bana. Ben de sana lahana getireyim mi dedi. Ben de şimdi hani istemedi demesin, hani gönlü kırılmasın, hani şey yapmasın diye, böyle gönlü kalmasın diye, kırılmasın diye belki içten içe düşünür, daha insanoğlunun aklına bir bir türlü şey geliyor. Hani beğenmedi der belki hani.
Düşünür diye şey yapmadım. İsterim dedim. Hani lahana getireyim mi sana köyden dedi. Olur dedim ben de öyle gönlü olsun diye getirmiş. <laughs> Dün Aliş'i aradı. İş yerine götürmüş, bir de o kadar uğraşmış. Ee, iş yerine götürmüş. Aliş'i aradı işte, ben lahana getirdim abi sana falan demiş işte. Ablayla konuşmuştum demiş. Bir şaşırdım bir şaşırdım. Yani şimdi dört tane lahana var evde. Turşuluk, turşu yaparım diyordum Aliş'e. Ondan sonra lahanalar geldi. Turşunun yolu göründü yani bize arkadaşlar. Bir de ben şeyi çok severim böyle. Kahvaltıda turşuyu. Ekmeği bandıra bandıra yiyeceksin ama böyle soğanla, bol soğanla kavuracaksın. Bizim oralarda kavrulur. Kesinlikle kavrulmadan turşu yenmez. Böyle ekmeği bandıra bandıra yiyeceksin yani, böyle çatalla değil. Çatalla ben tadını alamıyorum şimdi. E, sosyete olmaya gerek yok. Neysek oyuz. Ben böyle ekmeğimi koparacağım. Turşunun suyuna, soğanına batıracağım, yiyeceğim. Öyle tadı çıkıyor. Benim için öyle. Ondan sonra onu da öyle anlattım. E, markete gideceğim işte Cansu hamburger istedi <laughs> diye konudan konuya atladım ama markete gideceğim. E, onun şeylerini alacağım. Hamburger malzemelerini alacağım. Gelince de pişireceğim. Dedim kapuskayı en azından ocağa koyayım. Ondan sonra markete giderim dedim arkadaşlar. Ay çok parça parça anlattım ama anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Anlamadığınız yer varsa sorun, hemen yardımcı olayım. Şimdi yemeğimi ben ocağa koyacağım. Ondan sonra da doğru markete gideceğim. Çocuklarıma da şöyle güzel bir hamburger yapayım. Ee, Ali'yi bekleyelim dedik. Hani saat geç oldu falan. Yani geç olur dedi Cansu. Daha babamın gelmesine bir buçuk saat var dedi. O yüzden market yolu bana göründü arkadaşlar. Şimdi ben yemeğimi ocağa koyayım. Sonrasında koşa koşa markete gidip geleyim. Cansu niye gitmiyor derseniz onun da sınavı var şu an sınavda. Sınav olmasa koşa koşa giderdi. Bizim ömrümüz böyle koşturmacayla geçecek işte arkadaşlar. Yeter ki çoluğumuzun çocuğumuzun canı sağ olsun. Gönülleri olsun, mutlu olsunlar yeter değil mi bizim için? Ben evden çıkana kadar Cansucuğumun sınavı bitti. Cansucuğumla beraber gittik Şok Market'e. Şöyle Amerikan servisi aldım dörtlü. Dört tane domates aldık. Hamburger ekmeği aldık. Cheddar peyniri. Sonra şöyle köfte aldık. Tam hamburger tadında olsun dedim. E, normalde almam, çocukların canı çekti diye böyle patates de aldık. Hazır. E, kızartacağız onu da. Bir de şöyle Ali Beyciğin cebinde gezdirmesi için kolonya aldık. <laughs> Dün olmayan nişastamı da aldım gitmişken arkadaşlar. Ocağa tavaları da koydum. Hemen patatesi, köfteyi kızartacağım. Hızlıca ekmek aralarını hazırlayacağım. Çocukların hamburgerleri hazır arkadaşlar. Bu şekilde hazırladık. Cheddar'ı, işte köftesi, mayonezi, marulu, domatesi hepsini ayarladık. Şimdi çocuklar odasında yiyecek, biz de Alişim'le salonda yiyeceğiz.
Biz yemeğimizi yedik içtik arkadaşlar. Artık çayın yanına şöyle fincan keki yapayım istedim. Şöyle ıslak ıslak tencerede pişireceğim. Malzemelerimi çıkardım. Yumurtamı ve şekerimi koydum. E, unum falan da burada. Kabartma tozum, vanilinim falan da burada, kakao. Hemen ben başlayayım yapayım. E, yapma aşamasını çekmeyeceğim arkadaşlar. Klasik kek tarifi ama bir yumurta ve birer çay bardağı kullanacağım malzemelerini. Hemencecik yapayım. Videom çok uzun olsun istemiyorum çünkü. Hamurumu çırptım arkadaşlar. Şimdi fincanlarımı da yağladım. Hemencecik şey yapacağız. Hamurlarımızı bölüştüreceğiz. Hamurumu çırptım arkadaşlar. Hamurum hazır. Fincanlarımı da hazırladım burada böyle. Yağladım içlerini. Şimdi hamuru bölüştüreceğim. Sonra tencereye alacağım bakalım. Fincanlarımı tencereye aldım. Ilık su da koydum içine. Şimdi üstüne temiz bir bez ya da kağıt havlu koyacağım ve kapağını kapatacağım. Keklerimi çıkardım arkadaşlar. Fincan keki. Bakın. Ortasına da çikolata koymuştum. Birer tane çikolata batırdım böyle ortalarına. Şimdi çayımızı da dolduralım. Afiyetle yiyelim bakalım. Arkadaşlar <laughs> ben yine farklı bir kıyafetle geldim karşınıza. Neden? Çünkü Instagram'a fotoğraf attım. Üstümü de değiştirmedim artık dedim, hani pijamamı giyerim. Ondan sonra e, uyurum dedim. Hani sürekli sürekli üst değiştirmek istemedim. Vedalaşmak için geldim arkadaşlar. Valla e, çok yorgunum, çok uykusuzum. Sabahları erken kalkmaya alışmam lazım. E, saat yine de bire geliyor. Ben yine bugün bugün hiçbir işimi bitiremedim. Hiçbir şeyi düzene sokamadım. Yani evimi süpüreceğim süpüreceğim dedim, süpüremedim, inanır mısınız? Artık yarın sabah Allah nasip ederse süpürürüm. Rabbim <laughs> nasip ederse inşallah nasip eder. Evimi temizlerim. Bugünü de böyle geçirdik arkadaşlar. Dolu dolu geçti. Gene böyle koşturmacayla nasıl geçtiğini anlamadığımız bir gün oldu. Ee, yarın da inşallah güzel bir gün geçiririz hep beraber. Güzel haberler aldığımız bir gün olur. Ondan sonra siz yine benim videomu inşallah beğenirsiniz. <laughs> Sonradan gelen arkadaşlarım varsa videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani üç yüz dört yüz görüntüleme oluyor ama beğeniler otuz kırk falan oluyor sanırım. Beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ben artık e, pes ettim yani uyku gözümden akıyor. Gidiyorum artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Benim can abonelerim, can arkadaşlarım. Hoşça kalın.